Arkadaşlar bir kusurum, yanlışım veya eksiğim olduysa bunu yorumlarda düzgün ve saygılı bir şekilde belirtirseniz sevinirim. Dilerseniz videoya geçelim.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Fanny bildiğim kadarıyla elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Oyun bilgim yettiğince size aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel olur. Şöyle uzatmadan da direkt başlayalım bakalım. İlk önce arkadaşlar Fanny bildiğiniz gibi oyunun en mekanik ama en mekanik şampiyonlarından. Şöyle zaten görüyorsunuz. Halat boyu ne kadar, şuraya kadar uçabiliyor mesela Fanny. Tak, uçtum bakın. Gördünüz mü? Şöyle şey seslerini de kısalım bir. Efekt seslerini de kısalım. Boş, boş, boş yere sesimizi basmasın. Sesimiz üstüne çıkmasın. Şöyle Q skill'inden başlayacağım arkadaşlar. Q skill'i W skill'ine göre üst seviyelerde biraz daha fazla enerji harcayan. Yani baksanıza W'nun enerji tüketimi on iki, Q'nun enerji tüketimi on beş. Fakat ilk seviyelerde W'nun enerji tüketimi on yedi, Q'nun enerji tüketimi on beş. Ee, hala aynı oluyor. Enerji tüketimi düşmüyor. Fakat W'nun enerji tüketimi düşüyor. Bu yüzden de üst seviyelerde, yani on beşinci seviyede W'nun enerji tüketimi biraz daha az, Q'nunki biraz daha fazla. İlk seviyelerde W'nun enerji tüketimi biraz daha fazla, Q'nunki biraz daha az W'ye göre. Onu söyleyebilirim. Bakalım Q skill'inden başlayalım. Q skill'i kasırga vuruşu dediğimiz şöyle tak şu alan içerisindeki gayet ideal bir alan bir suikastçı için, şu alan içerisindeki tüm düşmanlara hasar veriyor. Hepsine. Gelene geçen abi hepsine. Şöyle itemleri de bir sıfırlayalım. İtemlerden de bahsedeceğiz şimdi. Gelene geçene hasar veriyor. W skill'i istediğiniz her yere atılabiliyor. Mesela buraya atıldım. Buraya uçtum. Buraya uçtum. Buraya uçtum. Buraya uçtum. Fakat uçmanızı gerek, uçmanızı sağlayabilecek tek şey bir engel olması. Bir tutunabileceğiniz bir yer olması. Mesela buraya atıyorum, tutmuyor. Niye? Etrafında bir şey yok. Buraya atıyorum, tutmuyor. Buraya atıyorum, tutmuyor. Buraya atıyorum, tutmuyor. Neden? Çünkü oralarda tutunabilecek bir yer yok. Fakat şu kenardaki yere atıyorum. Tak, tuttu. Niye? Çünkü orada tutunabilecek bir yer var. Ek olarak W skill ile atacağınız e, engelin arasında bir düşman varsa şöyle kasırga vuruşu devreye giriyor. Ve bekleme süresine girmiyor arkadaşlar. Bunu bir arkadaşım yazmıştı. Ben böyle şaşırdım. Bunu bilmeyen var mı ya gerçekten diye. Fakat bilmeyenler olabiliyor. Yani insan her şeyi bilecek diye bir şey yok. Şöyle W attığımızda eğer bir düşman rakibe, minyona, ormana veya herhangi bir şeye çarptığında W Q skill'i tetiklenip kasırga vuruşu tetiklenip hasar veriyor. Şöyle komboları da var. Mesela ee, abi ilk, ilk önce ultiden bahsetmedik ya. Ulti de şu alan içerisindeki istediğiniz bir kişiye şöyle ultiyi atabiliyorsunuz ve üstüne doğru atılıyor. Şöyle bir örnek de göstereyim. Anekdot diyelim buna. Buraya bir hasar botu koydum. Ben duvarın kenarsındayım bakın. Duvarın kenarsından ona doğru atılabiliyorum. Bu da güzel bir anekdottur. Bunu ben ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Hani diyeceksiniz sen ne alaka falan. Ben de yani elitten, epikten, ya ustadan başladı oyun arkadaşlar. Ben de hani sizler gibiydim. Sizi aşağılamak gibi olmasın. Fakat ben de hani direkt vın diye bu yere ışınlanmadım. Şöyle bakın. Buradan direkt duvarın arasından da geçebiliyor. Ultisinin enerji tüketimi de otuzmuş. Ultisinin enerji tüketimi de azalmıyor diye biliyorum. otuz iken zaten otuz diye kalıyor. Ee, ilk kombosundan bahsedeyim. İlk kombosu arkadaşlar, ben bu komboyu Paranoid'den öğrenmiştim. Vallahi yalan yok. Gerçekten en çok izlediğim YouTuber'dı kendisi. Şöyle bir duvara, random bir duvara ilk önce ipi atıp bir saniye yapamadım. İki elimle tutmadığım için telefonu yapamadım. Bir random bir tane e, duvara ipi atıp ulti Q yaparsanız adama direkt tek atma şansınız çok yüksek. Zaten gördüğünüz gibi üç buçuk K hasar, hiçbir şey, hiçbir item çıkmadan. Bu combo hani her yerde çalışıyor. Mesela bakın şuradaki gördüğünüz Zilong'a atacağım. Gördünüz mü? Mesela ben arkadaki duvara atmıştım ama şeyi, ipi. Niye buraya gitti? Çünkü ultinin pasifinden, ultinin bug gibi bir şeyinden yararlandım. Bir tane daha göstereyim. Tak. Güzel bir kombodur. Tek atabilmesi çok yüksek. Yani item çıktığınızda A D C'lere falan bu komboyla tek atarsın. Hatta full defans çıksanız bile A D C'lere tek atarsınız direkt bu komboyla. Şöyle bir hasar göstereyim. Ultimin bir saniye varmış, yapamadım bir saniye. iki nokta dokuz. Çok iyi. Çok iyi bir damage. Gerçekten çok iyi bir damage. Düşünsene zaten bir A D C'nin canı üç buçuk K falan, dört K falan. Normal bir A D C'nin canı dört buçuk K falan. Fakat şu metada oynanmaz Fanny. Niye? Çünkü tank metası var arkadaşlar. Tank metasına Fanny oynanmaz. Eğer kırılgan bir meta gelirse tekrardan alınabilir, metaya girebilir bir şampiyon. Anlatabileceğim daha ne var? Şöyle bir bakalım. Heh, itemlerden bahsedelim şöyle. İtemler abi. Fanny'nin can damarı. Şöyle altın ekleyelim. Fullleyelim altını da.
Arkadaşlar şu gördüğünüz item var ya hani. Şu kanı susamış item var ya. Fanny'nin eskiden can itemiydi. Şöyle bir demeç yiyelim hemen kuleden de. Hemen gidip bir demeç yiyelim. Vur lan kule. Tanrı modunu kapat. Bir tane daha vur. Lan ölme ölme. Heh, gördünüz zaten. Kanı susamış item'ı şöyle skill'lerle can çalıyordu eskiden Fanny'den. Fakat şu an bence Fanny'ye alınması çok zor ya. Gerçekten bence almayın. Şu kanı susamış itemini o yüzden satıyorum abi. Bence ilk önce bir yedi deniz kılıcı alınabilir. Karşıya göre bakın. Karşıya göre. Eğer karşıda kırılgan şampiyonlar varsa yedi deniz kılıcı sizin için çok iyi bir item olacaktır. Gördüğünüz gibi hasar atıyorum. üç nokta sekiz K. Daha demin iki nokta üç falan iki nokta dokuzdu. sekiz yüz damage daha fazla vurdurttu. Bu da yedi denizin pasifi sayesinde. Bakın tak sekiz yüz damage. Güzel. İkinci item olarak umutsuzluk alabilirsiniz. Eğer tank devam etmek istemiyorsanız bir tane araya şöyle lanetli miğfer veya vahşi güç zırhı veya Athena veya antik zırhın küçüğüyle başlayabilirsiniz. Dediğim gibi karşıya göre bu arada Gold da bitiyor yavaş yavaş. Burayı bir fullleyelim, elli K falan yapalım, bize yeter. Aa, güzel, otuz sekiz K'da olur. Orman olarak hani bu sizin hiçbir işinize yaramaz. Buz pençesi hiçbir işinize yaramaz. Alev pençesi hiçbir işinize yaramaz. Kan, kanlı pençe en çok işinize yarayacaktır. Burada duruma göre saldırı hızı botu, duruma göre A D defans botu, <laughs> duruma göre A P defans botu çıkılabilir. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bekleme süresi, esrarlı botlar, bu de hız botu veya mana botu almayın. Lütfen almayın. Mana botu alan görüyordum ya. Epic'te yemin ederim ilk çıktığım zamanlarda böyle gerçekten Fanny'e mana botu alan, ben de işe yarıyor zannediyordum. Allah belamı versin, işe yarıyor zannediyordum ya. Sonradan öğrendim böyle Ranked'da ala ala, klasikte ala ala. Lan dedim mana botu hiçbir işe yaramıyor ki. Sürekli aynı gidiyor manam. Sürekli aynı yenileniyor manam. <laughs> Allah'ım ya. Ne güzel zamanlardı. Şöyle biz karşımızda şu an sadece Zilong olduğu için A D defans botu alıyoruz. Bunun küçüğünü alıyoruz ilk önce. Bunun küçüğünü alıyoruz. Sonra yedi deniz kılıcını tamamlıyoruz. Ondan sonra bir tane A D defans botu. Arkasına umutsuzluk alıyoruz. Eğer has, dediğim gibi hasar çıkmak istemiyorsanız bir tane arasına antik zırhın küçüğü, lanetli miğfer veya karşıda çok fazla A D veya nişancı varsa yansıma zırhı, vahşi güç zırhı da alınabilir. Eğer biz benim stilime göre devam edersek ikinci item gene hasar, üçüncü item bir tane araya şundan sıkıştırırım. Şöyle etrafında gördüğünüz gibi hasar verdirtir. elli yedi, elli yedi, elli yedi, elli yedi. Güzel. Veya karşıda hiç A P yoksa antik zırhın küçüğünü alır. Arkaya bir tane vahşi güç atarım.
Ayaz alırım ya da bunu böyle yapmayıp eğer karşıda Bruno, Fly veya e, Van Van tarzı hero'lar varsa bir tane araya Ayaz sıkıştırırım. Bu üç itemi aldıktan sonra bir tane Ayaz, arkasına devam edeceğim şimdi. Fakat gene benim dediğim gibi gidersek, yani benim mantığıma göre gidersek ilk önce bir antik zırhın küçüğünü alırım. Arkasına bir vahşi güç alırım. Ondan sonra eğer karşıda çok fazla A P var ise bir Athena, eğer karşıda Change, Harley ve e, böyle parlak zırhı alınabilecek bir hero'lar varsa parlak zırh alırım. Yoksa, hiçbiri yoksa, mesela A P yoksa karşıda ilk önce antik zırhı fullerim. Ondan sonra ölümsüzlük alırım. Ve çok güzel hem hasarım olur, hem şeyim olur, hem defansım olur, hem de e, T F'leri istediğim gibi gir çık yapabilirim. Bir de bu ölümsüzün pasifi sayesinde öldükten sonra satıp şöyle Zonya'yı da basabilirsiniz. Bu da fightlarda çok işinize yarayacaktır öldükten sonra. Bu anekdotta böyle vermiş olayım. Kan usamış dediğim gibi almayın. Şu an bir alacağım diyecektim. Canım fullmüş zaten, gerek yok. Çok güzel. Şöyle itemleri bu şekildeydi. Başka anlatabileceğim ne var? Amblem arkadaşlar. Amblem'de savaşça giriyorsunuz. Kan festivali giriyorsunuz. Beceri ve can çalması. Bu da bir nevi kan usamış etkisi yaratıyor. Yani bu da işinize hafif bir şekilde yarayacaktır. Mesela şu an beş lan halat kaçırdık. Mesela beş şu an benim isteğim kan usamış. Şöyle güzel. Mesela Q'yu attım. yüz elli bir can yeniledi. Lan bu can yenileme nereden geldi diye soracak olursanız bu can yenileme rünün pasifinden geldi. Bu yüzde on ikiye kadar falan alınabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yüzde on ikiye kadar artabiliyormuş. Başka anlatabileceğim ne var? Heh, üç ip denilen mevzu. Arkadaşlar üç ip benim de zamanında çok muzdarip, muzdarip olduğum bir konu. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Şu dediğimiz şey üç ip değil mi? Girip aniden geri çıkmak. Şöyle tak tak çıktım. Bunu e, bazı yerlerde yapılması mantıklı, bazı yerlerde yapılması mantıksız. Mesela takımdaki tek tank kahraman sizsiniz ve kuleyi tanklıyorsunuz. Şunu bir keselim hemencecik. Gördüğünüz gibi komboyu da atmış oldum bu arada. E, takımda tek tanklayabilecek kişi sizsiniz. Tanklıyorsunuz. Çıktınız. üç ip yapmanızın bir mantığı yok. Bu arada hemen canım yok. Yenileyim hemencecik şu kenardaki bottan. Bu arada gene çok fazla şey kaçırıyorum ya. Bir tane Kanoslamış alacağım. Bu e, öylesine alıyorum bu şeyi. Item'ı. Item'ı almak için alıyorum. Çok güzel canım da olsun diye. üç ip.
Böyle atılıyor yani arkadaşlar. Bence çok zor değil. Ee, antrenman modunda yapıp antrenman moduna girip alışabilirsiniz. Fakat her zaman dediğim gibi ilk önce hero'yu öğrenin. İlk önce bir ranked'da nerede girilir, nerede gir çıkılır, klasikte nerede girilir, nerede çıkılır, hangi piklere karşı oynanabilir, hangi piklere karşı oynanmaz. Bunları öğrendikten sonra bence bu el hızınızı geliştirin. Yoksa random Fanny oyuncusu da gelip Fanny oynayabilir yüksek elolarda. Zaten Fanny'nin çok fazla meta olduğu zamanlar bildiğiniz gibi hiç Fanny'yi eline sürmemiş kişiler Fanny oynamaya başladı. Neden? Çünkü oyun bilgileri var arkadaşlar. Hero'ya hakim değiller fakat oyun bilgileri var. Bu da çok önemli bir etken. Ee, şovlara falan gerek yok şahsen. Ne yüz tane ip atmışsın fakat adam kesememişsin. Ne fayda? Ee, Fanny'nin counter'ı olan hero'ları saymaya başlayalım. İlk önce Chou arkadaşım. Chou hem hasarı olan hem de tank olan bir şampiyon olduğu için Fanny'nin ağır counter'ı abi. Girmesine kesmesine kesemiyor. Hani tanklamasına tanklayamıyor. Zırh delmesi var char'ın. Chou birinci counter. İkinci counter Khufra. Üçüncü counter Franco. Ah Franco'lar, ah deliler ya. Hiç sevmiyorum Franco'ları abi. Bir hero bu kadar mı kanser yapılabilir? İğrenç bir char. Başka bence Bruno da bir Fanny'nin counter. Hani ne kadar tanklayabilse de, ne kadar tek atabilse, pardon tanklayabilse değil, ne kadar tek atabilse de ben bir iki K falan Bruno'm olması, iki K falan Bruno'm var. Orada konuşamadım. iki K falan Bruno'm var ve Fanny'yi çok rahat kesiyordum. Bir zırh delme alıyordum. Bir tane doğa rüzgarı alıyordum. Yani Fanny'yi çok outplay ediyordum ya. W'su da çok hızlı döndüğü için ve C C verdiği için Fanny gerçekten durdurabiliyor. Başka hangi hero'lar var? Şu anki Grock mesela Fanny'nin büyük counter'larından. Duvarla önünü kesebiliyor. Fight'e girmesini engelliyor. Ultisi hayvan gibi C C atıyor. Bu kadar ya gerçekten. Bakalım başka ne var? Büyücülerden Selena. Hah. Büyücülerden Selena da Fanny'nin çok büyük counter'ıdır. Gerçekten çok tilt eder Fanny. Eğer A P defans botu almadıysa Fanny'nin içinden geçebilir. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yani çok hızlı olmak istiyorsunuz. Tek amacınız e, ona buna şov yapayım. Yani maç yenmek yenilmek önemli değil. Instagram'a story çıkarayım. Funny stories çıkarayım istiyorsanız girip antrenman moduna istediğiniz gibi saçma salak halat atıp gördüğünüz şu an yaptığım şeyi ben tek elle yapıyorum bu arada. Joystick'e elimi sürmüyorum. Şu an tek elle halat atıyorum mesela. Yani benim amacım bu değil şahsen. İlk önce hero'yu öğreniyorum. Ondan sonra elimi hızlandırmaya çalışıyorum. Ondan sonra da ranked'da alıyorum ve yeterince iyi miyim diye kontrol ediyorum. Benim amacım bu. Sizin de amacınız bu olsun. Bence en iyisi de bu.
Diyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hatalarım olduysa affola. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Oyun bilgim yettiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Eğer istediğiniz kahramanlar da varsa Instagram D M üzerinden veya YouTube yorumlarından bana yazabilirsiniz. Her YouTube yorumuna bakıyorum. Çoğuna da cevap veriyorum mantık çerçevesinde oldukça. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.